Günaydın, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz, evlerinize, iş yerlerinize konuk ettiğiniz, benim çalışma odama misafir geldiğiniz. Ama en çok bu yayın boyunca mümkün olduğunca ön yargılarınızdan kurtularak sadece ülke için konuşmaya hazır şekilde burada bulunduğunuz için. Sağ olun, var olun. Dünyanın neresinden katılıyorsanız bu yayına ve bulunduğunuz yerde insanlar birbirlerine hangi dilden günaydın diyorsa o dilden günaydın dediğimi varsayın lütfen. Rojbaş, Louis Good Morning, Guten Morgen, Bonjour, Buongiorno, Dobri Otro, Cin Dobre, Yoregel, Tuhamenta, Selamun Aleyküm, Kalimera, Sabah Eleyir, Boreda, Habari, Dilam Çvido Bisa, Dogitanan, Nihao. Buenos Dias, Aloha, ne diyorsanız. Günaydın. Yayının başladığını sosyal medyada ufacık bir paylaşımla hesaplarınızdan duyurursanız çok mutlu olurum. Bugün ee, şunu gördükten sonra muhtemelen sabahları e, yayının ilk paylaşımını takip eden izleyicilerin aklında beliren ilk fikirde olduğu gibi ki haksız değilsiniz. Kendi mücadelemizi bitirdik. Şimdi dünyanın mücadelesine mi katılacağız diye düşündüğünüzü tahmin edebiliyorum. Diyorum haksız değilsiniz. Ama sizler de şu anda gördüğünüz düşüklük gibi muhtemelen bendeki hafta sonu eminim çok zor geçirdiniz. Çünkü dünyanın gözünün önüne dökülen milyonlarca sayfa belge ki... Ee, uzunca süredir devam eden bir soruşturma. Bu dipten dipten devam eden dünyanın pek çok yerinden pek çok göz önünde insanı aslında içinde barındıran Epstein soruşturması. Hikayeyi biliyorsunuz bir ada ama bu ada bir sadece günah adası olarak adlandırılamaz. Sınırsız kötülüğün yaşanabildiği, özellikle çocuklar üzerinden her türlü iğrençliğin yaşanabildiği bir ada. Ama sadece o adamı hikayesini konuşacağız biz bugün. Çünkü o bahsedilen pizza partileri Amerikalı bir gazeteci dün akşam saatlerinde paylaşmıştı. Siz sanıyorsunuz ki pizza partisi, pizza dağıtımı sadece orada oluyor. Öyle değil diye. Bu bir kod isim kullanımı. Çocukların getirilip götürülmesiyle ilgili maalesef. Sizler de Tıpkı benim gibi vicdanın kırıntısını taşıyan insanlar hepsi büyük bir kalp sıkışmasıyla geçirdi hafta sonunu. E, sosyal medya hesabımız yok, görmedik falan filan demeyin. Buna pencerenizi, kapınızı kapatabilme şansınız yok maalesef. Dünyanın her yerinden sızıyor çünkü içinize. Ama bugün konuşacağımız hikaye gerçekten dünya bir adamı acaba? Bunun üzerinde biraz konuşsak diye belki anlatmak gerekebilir. E, biz bugün onu yapacağız. Yeni bir ayı karşıladık, yeni bir haftayı karşılıyoruz hep beraber. Yeni güne başlıyoruz. Yeni günde haberleri açık şekilde gidiyoruz. Ama o gelen haberler dünyanın her yerinde aynı kötülüğün nasıl yayılmak üzere olduğunu anlatıyor. Aslında şunu yapabilmek mümkün mesela. <laughs> Pek çok kişi de onu yapacak. Yaptı. Yapmaya da devam edecek. Cumhuriyet Halk Partisi'nden Adalet ve Kalkınma Partisi'ne geçen bir Mersin milletvekili var. İsmine falan gerek yok. Gerçekten isminin hiçbir önemi yok. Hani x bile demeye gerek yok ziyan çünkü x'i bile ona ziyan etmemek lazım denklemin karşı tarafına geçir çözüme yardımcı olmaya çalışırız en azından. Ama onun işte siz İsviçre'de yaşamıyorsunuz kardeşim. İngiliz, Ermeni gelse namusumuza benim avrada göz dikse senin namusuna bakmayacak mı falan gibi. Hadsiz, çapsız, saçma sapan laflar üzerinde tepinebilmek mümkün. Pek çok kişi de bunu yapacak. Hatta bunu getirip işte milletvekillerinin emekli maaşı dalıyorlarsa da 500 bin liraya yaklaşan aylık ücretlerine, kollarına taktıkları 20 milyonluk saatlere falan. Ama biz Sadece bu kadar dar bir çerçevenin içinde eğer mücadele etmeye devam edersek, eğer bunun bir zihniyet sorunu olduğunu anlamazsak hakikaten çözümü imkansız iş sadece dedikodu boyutunda kalacak yine hafta sonu çünkü gördünüz muhtemelen. Yine pek çok tırnak içinde sosyal medya ünlüsü. Ya yani sosyal medyanın ünlüsü nasıl oluyor bilmiyorum. Yani insanlara o payenin verilmesinin tartışılması gerekiyor her şeyden önce. Ama bu kadar insan tekrar gözaltına alındı. Uyuşturucu soruşturması. Jandarma işte bir şekilde <laughs> Bu insanlarla ilgili denetim yaptı, kan örnekleri aldı falan filan. Serbest bırakıldı bu insanlar. Toplumun önüne atıldı. Bakın bunu konuşabilmek de mümkün ki 10 gün öncesine kadar Türkiye bunu yapıyordu. Hakikaten bizim konuştuğumuz buydu. Ama bütün bunların birbirine ne kadar bağlı olduğunu, dünyanın nasıl bir kötülükle mücadele zorunluluğu içinde olduğunu görmezsek eğer, biz sadece bununla debelenebiliriz. Çok da rahat gider. Hatta hatta bunu mesela akademik kademeye getirip üzerinden başka şekilde de tepinebilirsiniz. Bunu dünyada bir grup sapığın, manyağın ve şunu da açıkça söyleyelim geri zekalının aslında bugün dünyayı bu insanlar yönetiyor. Türkçe'de bunları hakaret edebilecek, aşağılayabilecek çok şık kelimeler var ama ziyan etmemek gerekiyor işte. Kimlerden bahsettiğimizi biliyorsunuz ama onu alıp getirip mesela işte patriyarkaya bağlamak, erkek egemen zihniyete. Kardeşim bu kadar delikanlıysan erkek egemen zihniyete bağlayacaksan dinler üzerinden başta tartışmaya da görelim delikanlılığını ya da hanımefendiliğini. Burada delikanlılık sadece erkekliği kastetmiyor. Erkeklik dediğin o 10 gramlık, 16 gramlık farktan kaynaklanmıyor sadece. Delikanlı gibi durabileceksen oradan başla tartışmaya da görelim. Pek çok analiz yazıldı, çizildi ama çok daha basit bir şeyden bahsediyoruz aslında. Bu saf bir kötülük ama dünyanın her yerini nasıl sardığını görmezsek eğer, yani, bunun bir zihniyet mücadelesi olduğunu görmezsek bununla mücadele edebilmek inanın bana mümkün değil. Yoksa Amerika'da mücadele edilecekle ne bileyim işte dünyanın saygın bilim adamları arasında gösterilen dünyayı yeni bir evreye geçirdiği söylenilen mesela Bill Gates'le falan mücadele edebilmek. Bütün bunlar baktığınız zaman insanları büyük bir çaresizliğe sürüklüyor. Sadece şöyle düşünün, şimdi sosyal medya üzerinden yayılıyor ya bütün bunlar, anlatılıyor ve e, Amerika'da bir başsavcı yardımcısı, bu soruşturmayı yürüten e, makamın başsavcı yardımcısı şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki doğru milyonlarca sayfa belge ama tam da anlatıldığı gibi evet biz görüntülerin pek çoğunu, fotoğrafların pek çoğunu paylaşmadık. Neden? E yasalar gereği orada çocukların uğradığı muameleyi gösteremezsiniz ki bu aynı zamanda o kötülüğün yeniden üretimi ama öte yandan baktığınızda bunun yayınlandığı sosyal medya platformlarının sahipleri de bu işin içinde yani sizi şöyle bir tıkanıklığa yönlendirir bu hikaye ya ben bunun daha çok duyulmasını istiyorum kim duyuracak? soruyorum size kim duyuracak? bir takım aklı evveller mesela toplu olarak şuradan şuraya göç edelim kardeşim orada da işte blues kaydı olalım artık Blue sky'da olmak çözüm mü gerçekten? Oranın işleyişi içinde bu algoritma hazretleriyle mücadele ederken gerçekten Blue sky'da bundan uzak durabileceğini mi düşünüyorsun? Bu mümkün değil ki. Bu kötülükle mücadele edebilmek için yerelden genele bütün dünyaya hani büyük önderin söylediği gibi o satıh bütün, vat, bütün vatandır diyor ya hattı müdafaa yoktur satı müdafaa o satı artık gerçekten bütün dünyadır. Yayının başlığı öyleydi de biraz böyle eski kalacaktı. Cümleyi algılayamayanlar olabilir diye böyle yazdım. Gerçekten mücadele alanı bütün dünya artık. Çünkü bu bir zihniyet. Bakın o e, Mersin milletvekili diye geçinen herifin söylediklerini bu kötülükten ayrı tutmayın. Ya da ne bileyim size bir örnek göstereceğim. Çok acayip tek başına, tek başına bir kadın mücadele ediyor. O kadar uzun süredir mücadele ediyor ki gerçekten çırpınıyor. Kendisi yayın izleyicilerinden bir tanesi şu anda burada mıdır inanın bilmiyorum. Benim de çok sevdiğim bir muhabir aynı zamanda. Çok namuslu bir insan. Namus o e, Mersin milletvekili herifin söylediği namustan değil yalnız. Geçin onu. O onu pazarlamak için söylüyor çünkü. Bakın bu genç kadının adı Fatoş Erdoğan. Şu fotoğraf için mücadele ediyor mesela. Ve bu kötülükten farkı farklı değil. Diyor ki Fatoş Erdoğan kendi sosyal medya hesabında bu fotoğrafı kullanmayan haber ajansı, gazete, internet sitesi bilmem ne kalmadı. Ya kardeşim benim fotoğrafım bu. Birinizde altına neden ismimi yazmadınız? Ben hiçbirinizin muhabiri değilim. Şimdi diyebilirsiniz ki ya dünya bu kadar kötülükle, sapıklıkla falan işte bu da ondan. Bütün bunlar neden kaynaklanıyor biliyor musun? Yapabiliyorlar çünkü. Çünkü dünyada kötülüğün kol gezebilmesi için ön şart var. İnsanların ondan korkup tırsması, geri çekilmesi, kabullenmesi yani. Migros depo işçilerinin yaşadığı kötülük bugün dünyanın yaşadığı pislikten farksız. Hiçbir farkı yok. Bu bir paylaşım sorunu olarak adlandırılamaz ki. Emeğin karşılığını eğer siz paylaşım sorunu olarak getirirseniz paylaşıma hükmedenler 3 bana 1 sana diye devam edebilirler. Ve sana bir kırıntı atacağı zaman da şunu söyler. 3 bana 1.1 sana. Hadi sana da kıyak geçtim. Önüne senin bir parça daha kemik fırlatabilir sadece. Bu bir paylaşım sorunu falan değil. Bu doğrudan bir hak mücadelesi. Migros işçilerinin, depo işçilerinin yaşadığı bir avuç insan ya, bir avuç insan. Karşılarına aldıkları patron dünyanın sayılı zenginlerinden bir tanesi. Peki bu insanlar manyak mı gerçekten? Bir depo işçisi, kazandığı para ortada işte. Kendisine diyorlar ki işte saat ücretine şu kadarlık zam yapalım. Al sen de bununla git. Ama buradan çıkartılacak asıl sonuç şu Migros işçisinin depo işçisinin hakkına sahip çıkmayan bütün bu mücadelenin bir yerinde yer alamaz. Hafta sonu muhtemelen sizde hani Yozgat'tan sonra ulan bunu da gördük ya Çorum hınca hınç doluydu CHP mitinginde falan diye sevindiniz. Eğer sevinecek takatiniz kaldıysa ben de çok kalmadı. Çok açık yüreklilikle söylüyorum. Gerçekten o kalp sıkışmasıyla bir hafta sonu geçirmek çok zor. Bizler alışkınız, bizler çok büyük iğrençlikler yaşadık. Ama işte o iğrençliğin payını görebilmek ancak bu pislikten çıkış gücü sağlayacak bize. Yoksa biz mesela burada anlatılan çocuklara tecavüzün, cinayetin, insan eti yemenin bütün bu pisliklerin örneklerini kendi ülkemizde görmedik mi? Ha? Kendi ülkemizde görmedik mi? Ya bu ülkede değil miydi 6 yaşında bakın 6 yaşında bir çocuğun evlendirildiğini görmedik mi ya? Şimdi bununla ilgili olarak ne yapılıyor bütün dünyada? Bahse konu kişiler anlatılanlar devasa insanlar. Ya kral, İngiliz kraliyet ailesinden bir tip. Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanı başkan yardımcısı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye özel temsilcisi Ankara Büyükelçisi. Elinizi attığınız yerde prensesler var, e, prensler var krallar var havada uçuşuyor hepsinin ortak bir noktası var yalnız bu insanların görmezden gelinemeyecek bir şey bu insanlar karar verici mercide dünyanın sadece bir yerinde değil her yerinde yani bu bir zihniyet yayılması aslında. Ve bu zihniyetle topyekun mücadele gerekiyor. Başka çıkış şansımız yok. Bu size romantik bir cümle olarak gelebilir. Hayır bu topyekun mücadeleye tam da kendinizden başlayabilirsiniz. Kendi önünüzden başlayabilirsiniz. Mesela Migros depo işçilerine destek vererek başlayabilirsiniz. Fatoş Erdoğan'ın hakkına sahip çıkarak başlayabilirsiniz. Bir hanımefendi... Biz hani bütün Türkiye konuları tartışırken hep bir yerinden tutup tartışıyoruz ya yani bizim için hep bir yeri var bildiğimiz aslında işin hani basiti şunu da söyleyebiliriz belki çok daha kolayımıza geliyor bu ya da görünür hale geldiğini düşünüp son derece büyük bir iyi niyetle buradan toparlamaya çalışıyoruz. Profesör Doktor Naci Aylin Atay say başlı. İsim biraz uzun. Böyle baktın kimdi o ya? Ekrem İmamoğlu ile birlikte diploması iptal edilen bir hanımefendi, bir profesör ve onun Sorbon Üniversitesi'nde hala hazırda devam eden öğretim ile ilgili olarak oradan aldığı doktora derecesinin iptaline gerek olmadığı söylendi. Şimdi siz diyebilirsiniz ki ya tamam da Ekrem İmamoğlu'nunki iptal edildi. Öyle değil işte. Türkiye'deki o iptal gerekçesinde aynı yere dayanak gösteriliyordu. Ya e o zaman bu da bir kötülük değil mi mesela? Bu sadece e, CHP'den AKP'ye geçen o herifle falan onun üzerinde tepinerek kendi tepinme kendi ifadesi. O tepinme ifadesiyle adlandırılabilir mi? Yapamazsın ki bunu. Bu bir topyekün kötülükle mücadele sorunu yaşadığımız. Ne olacak biliyor musunuz? Ben tahminimi söyleyeyim size. Bütün dünyada e, bir sembol bulunacak. Hani mesela ne bileyim meme kanserine karşı farkındalıkla ilgili olarak tek renkte kurdele takılıyor ya ya da işte bir bir sembol bulunuyor mesela bir sembol bulunacak. Ve insanlar onu yaptıktan sonra rahatlayacaklar. Yani televizyon ekranına çıkan spikerler mesela matıyorum. Yani kollarına bir şey bağlayacaklar. Yani yüzlerinin bir kenarına bir bir şey dokunduracaklar. Bir makyaj malzemesiyle mesela şöyle bir şey yapacak. E bu çözüm olacak mı? Farkındalık farkındalık diye tepinilen bir şey var Türkiye'de. Hatırlıyor musunuz? Farkındalık sürekli herkes farkındalıktan bahsediyor. Ya bu farkındalık yaratıldıktan sonra çok özür dilerim ama kimin ne işine yarıyor? Bir bana da anlatabilir mi? Çok farkındayız. Evet biz burada yaşanan pisliğin farkındayız. Sonra sonrası ne? Farkındasın da ne yapıyorsun peki? Adamcağızın teki 15 yaşında Rixos otellerinde öldürülen çocuğunun peşinde yıllardır çırpınıp duruyor. Şimdi Epstein belgelerinin içinde bu ortaya çıkınca yani o otelle bağlantılı işte Suudi Arabistan prensi oraya gelecek aman ha özel hizmet istiyor orada iki kişi ayarlayacağız siz de eğitim vereceksiniz falan gül bal yazışmalar yapılıyor falan filan şimdi iş oraya bağlanıyor. Ya oraya bağlanınca çözülecekse bu yerel bir mesele midir genel bir mesele midir? Benim sorunum bu. Hafta sonu boyunca pek çoğunuz gibi karnıma ağrı girmesinin, kalbimin sıkışmasının gerekçesi bu. Bu iş yerel falan değil. Ne yereli, genel, genel diye bağırılsa yeridir şu anda. Ve insanlar mücadele ederken hala bunun dışından bakıp herkes ufacık parçalarla tepinip duruyor. Oysa bu bir kötülük, zihniyet hikayesi. Ciddi ciddi bir zihniyet hikayesi. Bunu yapabiliyorlar çünkü yapabilme güçleri olduğuna inanıyorlar. Ve o güç ne kadar büyürse kötülüğün limiti de büyüyor. Sadece bu kadar. Rabia Naz Vatan cinayetini bunun dışında tutabilir misiniz siz? Gözümüzün önünde ya da Narin'i, Narin Güran cinayetini bunun dışında tutabilir misiniz? Ya bu bir kötülük kardeşim. Bu bir kötülük. Ve insanlar sadece kendine yakın olanı alıp kenara çıkarttığı zaman işte içinden çıkabilmek mümkün olmuyor. Sadece bununla ilgili konuşursan, yerel olanla ilgili konuşursan o dedikodu boyutunda kalıyor. Konuşuluyor. Rümeysa diye bir kızdan bahsedildi. Hatırlıyor musunuz? 3 hafta boyunca, 3 hafta boyunca Türkiye tek bir isim üzerinde tepindi. Bütün kötülüklerin anası. Sonra ortaya çıktı ki ya oraya giden gelen kızlardan bir tanesiymiş sadece sadece bir tanesi. Türkiye bütün tanınmış insanların uyuşturucu testinden geçtiği bir dönem yaşıyor mesela. İsteniyor ki gelinen yer şurası olsun. Ya biri çıkıp desin ki kardeşim evet ya ben kullandım ya. Bunu dünyada kullanmayan da kalmadı. Aha ben de kullanıyorum. E böyle olunca çözülecek mi bu? Çözülmeyecek elbette. Nereye kadar gidecek bu uyuşturucu Türkiye'ye sokanlar? Limanlardan daha gemiler hareket etmeden gideceği yerin Mersin Limanı olduğu bilinirken, malın sahibi bilinirken onlara dokunulmadıkça bu iş nereye kadar gidecek ki? Tepinilecek. Bakın size söylüyorum daha çıkmadı, daha çıkmadı. Bir sembol ya, bir sembol sadece çıkacak. Kimi kaşını kirpiğini boyayacak, kimi koluna bir bant takacak, kimi parmağına bir yüzük takacak çıkacak. Bu onun sembolüdür diyecek. Belki bir işaret belirlenecek. Gerçekten bir işaret belirlenecek. Diyecekler ki işte aman çocuklara tacizin, istismarın e, bilinmesi için şu işarete dikkat edin. Ettik. Evet ne oldu? Dünya büyük bir kötülükle mücadele ediyor şu anda. Ve bunu yerelde alıp sadece bunun üzerinde tepinebilmek kimsenin hiçbir işine yaramayacak. Hakikaten yaramayacak. Şimdi içinden bir takım şeyler çıkartıldı değil mi? Bazılarınız yazdınız. Ya, evet aynen öyle Nurhan'ın Me Too gibi mit hareketi gibi o kadar mit farkındayım ben far, e farkındasın da ne oluyor ya orada genelde gördükten sonra kendi yerel yerelinde lokal bölgende buna karşı çıkabiliyor musun sen 6 yaşında çocuk evlendirildiği zaman o sapıkla anası babası olacak sapık onu bir de evlendirmeye teşvik ettiğinde kaç kişi karşı çıktı bu ülkede kimlerdi karşı çıkan e ne yapalım şimdi? Bu bir feminist hareketin güçlendiği. Ya onlar değil ki. Kaç kişi cesaret edip çıkabildi? O kadınlar çıktı. Türkiye'de her gün en az iki kadın öldürülüyor. Bakın bizdeki farkındalık ne biliyor musunuz? Bizdeki fark, farkındalık şu. Kadının naaşını yine kadınlar tabutunu omuzlayarak kaldırdı. E, e. Sonra bir sonraki kadının ölümünü engelleyebildi mi bu? Hayır. Hala politik bir şekilde kadın cinayetleri devam ediyor erkek şiddeti sonucunda. Ya kardeşim bunun sonucu, bunun bu kötülüğün organize olarak oluştuğunu görüp karşılığında gerçek gerçekten bir iyilik hareketi başlatabilmek ve bunun yöntemi önce kendinden başlayarak önce kendinden başlayarak gördüğün haksızlığa karşı çıkma çıkmıyor ki insanlar. Yarın ayın üçü. Biz Ocak ayı yani 2026 yılının ilk enflasyon değerini öğreneceğiz. Ve şimdi İstanbul'da İstanbul Ticaret Odası'nın yaptığı çalışmaya göre İstanbul'un aylık enflasyonu %4.56 çıktı. Bu deli bir rakam. Gerçekten deli bir rakam. Dünyanın pek çok yerinde ülkelerin yıllık enflasyonuna eşit bu. Bizde aylık yaşanıyor. Ama şu dikkatinizi çekiyorum sizin. O rakam elbette öyle açıklanmayacak. Bakalım ne gelecek. Yine de yüksek çıkacak Türkiye enflasyonu da. Ama Aralık ayında düşük çıkmıştı. Niye? Emekliye verilecek fark orada belirleniyor. Bu kötülük değil mi? Ya da daha ötesine geçin. İstanbul Ticaret Odası bunu yapacak. Sureti aktan görünecek. İstanbul Ticaret Odası'nın başı daha 10 gün önce her şeyin yolunda olduğunu, evet bir takım sıkıntılar olduğunu söyleyerek destekleme talep etti. Şimdi burada kötülük nerede? Hangisine takılalım? Enflasyon değeri üzerinden mi gidelim biz? Yo. Bunu açıklayan kurumun başındaki insan bugünün siyasal iktidarının eklemlenmiş halidir. Eğer mücadeleye buradan başlamayacak olursak biz kimsenin derdini anlamayacağız. Yani sen şu anda Migros boykotunun çok küçük bir şey olduğunu düşünebilirsin. Değil kardeşim. Değil. O zenginlik şatafat içinde geçinen patronlar var. Allah daha çok versin kardeşim kazansın. Kimsenin kazancına karşı değil mi Kolunda 20 milyonluk saat var, 66 milyonluk saat olsun ama birlikte çalıştığı insanların hakkını ödeyerek, vergisini ödeyerek, parasının kaynağını gösterebilerek o sahibi, o koskoca holdingin sahibi oradaki o işçilere istediği hakkı veremeyecek durumda mı? Yok. Toplumda sesin ne kadar yüksek çıktığıyla alakalı. E çünkü Migros'un bir ajansı var. O ajans mesela sosyal medya çalışması yapıyor. Ve o sosyal medya çalışması sonucunda düzenlenen bir takım geziler var. Ne bileyim işte hediyeler var. E, kartlar var insanlara dağıtılan. işte ya basın mensuplarımıza da verelim biner liralık hediye çeki. E bütün bunları alan insanlar sen çıkıp karşısında durabileceğini, dikilebileceğini falan mı düşünüyorsun? Bak işte işin geldiği yere bakar mısın? Biz nereden başladık şu anda neredeyiz? Gazeteci reklam öznesi olmaz. E o zaman sen yayınında içemezsin işte o efervesan tableti açıp atıp gücümü buna borçluyum falan diyemezsin. Kötülük bu kadar yayılmışken insanlar tutup sadece ufacık yerlere bağlarken bunun içinden çıkabilmemiz, sıyrılabilmemiz falan mümkün değil. Doğrudur. Evet yani şunu söylersiniz tam yayının başında söylediğim gibi. Ya bizim derdimiz bitti dünyanın derdiyle mi ilgileneceğiz? Evet. Neden biliyor musun? Dünyanın derdi dediğin şey senin kendi ülkende yaşadığın şey zaten. Aynı pislikten kaynaklanıyor çünkü. Gücü olduğunu ve yapabileceğini düşündüğü için insanoğlu bu kadar kötü. Yoksa öyle erkek egemendi, kadın geride kalmasıydı. Ya kardeşim gücü eline geçirenler için de bu erkek egemen düzen, patriarka falan diye bağırıp duruyor pek çok insan. E peki içindeki kadınları nasıl açıklayacaksınız bunların? Gerçekten güce taptığı için mi gidiyor o kadınlar orada? kendi manyaklıklarını tatmin edebilmek için orada olan kadınlara dünyanın en güçlü adamı Amerikan başkanının yanındaki kadına ne diyeceksin peki? Bu değil ki. Bu insana ait bir zihniyet. İnsanın kötülüğüyle alakalı yerden göğe kadar ve neresinden tutsan elinde kalıyorsa eğer bütün dünyanın sorunu bu. Sen sadece orada gördüklerinize, gördüklerine şöyle bakamazsın. Ya Amerika'da neler olmuş ya? Epstein, Epstein adası nerede acaba bu? Allah Allah. Epstein adası senin evin önü. Evin önü yaşanan kötülüğü sen uzaktan sosyal medya paylaşımıyla görüyorsun sadece. Aynı zihniyetin tezahürü bu. Hiçbir farkı yok. Ama bu mücadele bir yerinden başlamadığı sürece bununla boğuşabilmek imkan dahilinde değil. Ne söylersen söylesen. Diyorum yani yayının başında anlatmaya çalıştım. Sen burada söylüyorsun bunu daha çok insan duysun diye sosyal medya platformlarına koyuyorsun. Sonra bir bakıyorsun aa sosyal medya platformlarının sahipleri de orada. Allah Allah. Sosyal medya platformlarının sahipleri de orada duruyor. E bu istediğini istediği kadar parçalayıp dağıtacak anlamına gelmiyor mu? Hatta sonrasında isterse şunu yapabilir yani. sure haktan görünüp bak ben bunların hepsine yol verdim diyebilir. E öyle bakacak olursan Donald Trump da çıkıp dün açıklama yapmadı mı? Ya bu belgelerin açıklanmasını en çok isteyen benim zaten kardeşim. Ben okumadım ama danışmanlarım okumuş. E onlar diyorlar ki vallahi sizi aklıyor bunlar. Hatta sol zihniyetin ne kadar aşağılık olduğunu gösteriyor. Nereden çıktı bu? E söyleyebiliyor. Medya manipülasyonu böyle bir şey işte. Türkiye'de farklı mı? Televizyon ekranlarına çıkan 20 bin liralık açlık ücretini öven aşağılık yaratıkları görmedin mi? Sana burada her gün göstermiyor muyum dalga geçerek? Türkiye'de açlıktan sokaklarda yatıyor insanlar. Dört kişi bir tane pis otel odasında beşer bin lira para verip kalıyorlar. Adam kazmanın kurtuluşunu anlatıyor sana. Farklı değil ki zihniyet aynı. Kötülük aynı kötülük ve mücadele alan artık bütün dünya. Gerçekten bak bu senden başlayacak güzel kardeşim. Senden başlayacak. Haksızlığa karşı çıkmanla başlayacak. Bugün Türkiye'de derdini anlatamayan insanların sesi olmaya razı olmanla başlayacak. Öbür türlüsü çözülmez. İnanın bana bugünkü gider, yarınki gelir. Televizyon ekranlarında, sosyal medyada o dağıtımla birlikte göreceksiniz. Herkes bir sembol bulacak. Eli kulağındadır. Şu anda bulunamadı muhtemelen sosyal medyada da iyi dağıtılabilecek, iyi pazarlanabilecek bir ürün aranıyor. O yüzden daha çıkmadı ortaya. Ama çıkacak. Bir bant, ne bileyim işte bir renk, bir saç tonu, bir yüzük, bir şey ya da bir şekil, bir el hareketi bitecek mi? Bitmeyecek emin olabilirsin. Çünkü o hareketi orada yaptığında o bir süre sonra anlamını yitirecek, geride kalacak. Bütün dünya bu ülkeyi tek başına yöneten insan da dahil olmak üzere Mısır'daki özgürlük hareketinden Rabia'yı aldı. Yalan mı? Kim kullanıyor şimdi? Kim kullanıyor size soruyorum. O günün farkındalığıydı o. O işareti yapınca kendini rahatlatabiliyordun. Gazze'de yaşananlara karşı çıkabilmek için boynuna sadece ve sadece bir işte o e, kefiyeden sarman yeterli senin için. O kadar mı? Hakikaten o kadar mı? Yaptıktan sonra, bittikten sonra mesela kenara çekilebiliyor musun? Vicdanın böyle mi rahatlıyor gerçekten? Kötülükle mücadele nerede kılıyor? Şimdi içinde Epstein dosyalarının içinde çok acayip bir durum var. Deniyor ki işte Siyonist bağlantılı insanlar İsrail devleti aslında şu. Ya kardeşim bak biz bundan iki ay öncesine kadar her gün çoluk çocuk öldüren hastane bombalayan aşağılık katil bir devleti konuşuyorduk zaten. Oradan buraya nasıl geldik? Bizim için aynıydı zaten. Bunun için yeni bir kötülüğünün ortaya çıkması ya da ne bileyim bir kötülüğe ortak olduğunun görülmesi falan hakikaten önemli değildi ki. Dünyanın tamamının buna bakması gerekiyor ve inan bana bu senin evinden başlayacak, senin elinle başlayacak, sen yapacaksın. Çünkü artık mücadele alanı gerçekten bütün dünya. Buna razı olmadığı müddetçe çok derin sosyolojik analizlerle, psikolojik bir takım makalelerle bilmem ne sosyal medyada takipçi toplayarak bugüne kadar bu ve benzeri 500 tane kötülük gördük biz. Hepsinde bunlar bu dediklerin yapıldı, hepsi yapıldı, doğrudur. Ne sonuç alındı? Ya da şöyle söyleyeyim. Sonuç alınabilmiş olsaydı bugün bu kötülük üzerinde konuşur muyduk biz? Cık. Mücadele alanı bütün dünya. Bu bahsedilen kötülük. Sadece senin evinde oturup aklından bile geçiremeyeceğin kadar uzakta bir ada falan değil. Senin yaşadığın yer. Hepimizin yaşadığı yer. Hepimizin yaşadığı yerler. Ve burada bu kötülükle, bu zihniyetle mücadele edebilmek için en ufağından başlayıp en büyüğüne kadar gidecek cesarete sahip olmak lazım. Yoksa bu mücadele hakikaten başarıya falan ulaşamaz. Bugün yayın boyunca havanda su dövdüğümün farkındayım. İnanın bu sadece hani ya söyleyelim bitsin tarzı işte sussam gönül razı değil söylesem olmuyor bunlar değil kardeşim. Ama bunun konuşulur hale gelmesi ve bu büyük sorunun herkes tarafından farkında olunduğunun anlatılması gerekiyor. Çünkü ufacık bir şey diye gördüğüm İnan bana dünyadaki bütün kötülüklerin aslında nasıl birleşik hale geldiğini gösteriyor. Ufacık bir parçası onun doğru ama onsuz olmayacak bir parçası. O küçük kötülüklerle oluyor çünkü bu hikaye. Bunu yapabilmenin yolu işte bir araya gelmek. Hep birlikte karşı çıkabilmek, ses çıkartabilmek, o çıkarttığın sesi giderek daha da yükseltebilmek. Bunun için insanların yanında durmak. Migros'un depo işçilerinin yanında durmak bu yüzden önemli işte. Bunun için. Merdan Yanardağ neden 101 gündür cezaevinde diye sormak bunun için önemli işte. Ya da Can Atalay neden özgürlüğünden mahrum diyebilmek bunun için önemli. Selahattin Demirtaş niye çıkmadı diye sormak bunun için önemli. Bugün yapılan saçmalıklar bu yüzden saçma diyebilmek bunun için önemli. Hepsini söylemenin yolu var. Yeter ki biz birbirimizden korkmayalım. Ve bunu küçültüp saçma sapan alanlara sokup oralarda debelenip çıkartmaya falan çalışmayalım. Çok açık bir kötülük. Çok açık bir zihniyet ve bu zihniyetle mücadelenin şart olduğu gerçeği. Sadece bunu dozlaşalım ve unutmayalım. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Belki hiç bu kadar anlamlı olmamıştı hatta. Ben bir 15 dakika kadar sonra gazeteleri getireceğim. Eğer uygunsanız o yayına beklerim. Değilseniz de canınız sağ olsun yapacak bir şey yok. Ama haftaya Haftaya başladık, dükkanı açtık. Uygun olduğunuz sürece gelin yarın sabah yapacağımız gibi saat 9'da ölmezse akıllıysam burada olup yapacağım gibi Gelin hayatımızı birlikte konuşalım ve aklımızdan bir kez daha çıkartmayalım. Gerçekten kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Tekrar görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu, bolluk bereket içinde, sevdiklerinizin yanınızda olduğu, yüzünüzün güldüğü çok şık bir gün, çok şık bir hafta diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.